Sizlerle Nebulous kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nebulous'un üçüncü bölümündeyiz bugün. Yanımda kimse yok. Ee, arkadaşlar bir video konum yok. Daha doğrusu bir konu var da o kadar üstünde durulacak bir konu değil. sekizinci sınıfa gittiğim için ben bir video gelme aralığı olacak arkadaşlar. TEOG var biliyorsunuz. Şunu yiyelim. Kim attıysa helal olsun. Oh ne ballıyız ya. sekizinci sınıfa gittiğim kadar sekizinci sınıfa gittiğim için arkadaşlar biliyorsunuz Te- <clears throat> TEOG var. Bundan dolayı bir video gelme sıklığı olacak. Videolar genellikle akşam saatlerinde gelecek arkadaşlar. Ayaküstü beni yiyecek. Gel. Come on. Gel hadi. Şekil yapıyordun oğlum. Ne oldu? Yürü git buradan. Yürü git. En iyisini yaptım. Oha kaça bölünüyorsun kardeşim? Oo sıralamaya girmişiz. Düştük şu an. Düştük aynen. Düştük ya. Duramayız sıralamada. Arkadaşlar şimdi geçelim şimdi sıralamayı. Videoların gelmesi sıklığı olacak size dediğim gibi. <clears throat> Akşam saatlerinde gelecek. Bugün akşam sekizde bir arkadaşımla video çekeceğim. Belki çıkar belki çıkmaz bilmiyorum. Sessiz bir video olacak. Gel şuraya şimdi beni bağırtırma. İşte bir video gelme sıklığı olacak. İşte öyle arkadaşlar. Ne kadar sıklıkla gelir bilemem. Belki günde iki video atarım, belki günde bir video atarım. Dün iki video attım çünkü ödev yoktu. Ee, daha, daha doğrusu dün ödev yoktu ve biraz da şey test kitabım bittiği için yani akşam almayı unuttum. Her neyse. Ee, şimdi niye onu attım derseniz arkadaşlar, çünkü onlar öyle gelip kaçan çok var. Öyle dibime kadar geliyor sonra kaçıyor. Gel gel sen ye. Yer misin onu kardeşim, yer misin?
Sonuncu yapmamam lazım ya. Püh. Şuradan çıkmam lazım bir an önce benim. O ikinciliğe yükselmişiz. İyi. Şu an büyük bir ihtimal yanında birinci var. Birleş, Allah için birleş ya. Oba gel kardeşim gel. Gel. Üçüncüye düştük. Püh, lanet olsun. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar büyük bir ihtimal günde günde iki video yapmaya çalışacağım ama büyük bir ihtimal günde bir video gelecek. Bilmiyorum şu anda ama tam şey yapmadım. Çünkü biraz fazla test çözüyorum. Maddi zamanım olmadığı için az az şey yap, az çözdüm. İşte ondan dolayı, yoksa herhangi bir şey yok. Büyük bir ihtimal işte dediğim gibi tekrar arkadaşlar tekrar söylüyorum. Büyük bir ihtimal tekrar söylüyorum. Hatta tekrar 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 ve tekrar söylüyorum. <coughs> Gel. Kardeşim ne yapıyorsun? Bu oyunu ben <clears throat> şurada sonlandırmak istiyorum. Şuradan birine vereceğim. Size vermeyeceğim, merak etmeyin. Mesela hobi kardeşim gel. Ona verelim bari. Hemen reklamı kapatalım. Ee, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bugün iki video gelmesini umuyorum. Evet, bugün büyük ihtimal iki video gelecek. Akşam sekizde bir tane daha video atacağım. Ee, eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.